Herkese merhaba. Bu videomuzda çocuklar ile eğlenceli bir oyun oynuyor ve onlara oldukça eğlenceli hayvanlar sorularını soruyoruz. Hadi başlayalım. İşte ilk görsellerimiz. Sence hangi hayvan evinde seninle birlikte yaşayabilir? Kedi mi? Deve mi? Yoksa koala mı? Evet, doğru bildin. Kedi. Kedi seninle birlikte evde yaşayabilir. Peki hangi hayvan yüzebilir? Kuş mu? Fare mi? Yoksa balık mı? Evet, balık yüzebilir. Peki bu böceklerden hangisinin kanatları vardır? Kırkayak mı? Karınca mı? Yoksa bir sinek mi? Evet, doğru bildin. Sineğin kanatları vardır. Sinek. Hadi bakalım, işimizi biraz zorlaştıralım. Bu hayvanlardan biri içinde bir inci saklıyor desem, bana ne derdin? Sence içinde hangisi bir inci saklıyor? Midye mi yoksa istiridye mi? Evet, işimiz oldukça zordu. Doğru cevabımızsa istiridye. İstiridyelerin kabuğunu açtığında içinde bazen bir inci bulabilirsin. Peki hangi hayvan daha büyük? Eşek mi? Köpek mi? Yoksa bir horoz mu? Eşek. Son görselimiz. Peki sence hangi hayvan buzullarda yaşar? Sincap mı? Fok mu? Yoksa tavus kuşu mu buzullarda yaşıyor?
Evet, fok. Fok buzullarda yaşar. Oyunumuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.